Ne yapıyorsunuz siz? Hey! Bana bak bana. Biraz benden oynayın ya. Biraz benimle oynayın ya. Biraz benimle oynayın ya. Biraz benimle oynayın. Biraz benimle oynayın. <laughs> Hey, canınızı acıtmayın. Ne oluyor size? Şımarıklar. Eyvah eyvah, götürüyorlar birbirlerini. Kan gövdeyi götürdü. Aha. Dış kulvardan. <laughs> Ne oldu? Şebek. Zilli. Ne oldu sana? Sen niye kardeşine saldırıyorsun? Ayıp değil mi senin yaptığın? Eh, ne oldu? Ha, ay ayakta duramıyorsun ama kardeşine saldırırken aslansın. Aha. Ne yapıyorsun lan sen? Çıldırdı bunlar, çıldırdı. Çıldırdı bunlar. Şşt, yapma. Çıldırdın sen. Hayır hayır, ona değil, ona değil. Düşüreceksin onu. Dur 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 dur. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Olmaz ki. Ama telefona değil, bana odaklanman lazım. Ayıp senin yaptığın. Bir canlı yayın yapacağız şurada. Gel. Hanimiş benim çocuklarım? Hanimiş benim çocuğum? Baba baba baba. Ha, ne var orada? Ne var orada? Oo. Ben, ben. <laughs> Eşek seni. Al hadi al, al. Al hadi.